Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki savaş sizce nasıl sonuçlanır?
Vallahi şimdilik Azerbaycan lehine görünüyor.
Ee, peki Türkiye askeri birlik göndermeli mi Azerbaycan'a, o bölgeye?
Vallahi Türkiye tabii ki göndermesi gerekir ama gönderirse bu sefer de başımıza Rusya bela olabilir. Çünkü Ruslar eee, Ruslarla Ermenistan'ın kolektif güvenlik anlaşması varmış. İşte başkası karışırsa ben müdahale ederim diye. Türkiye bence göndermesi lazım.
Muhakkak inşallah Azerbaycan'ın galibiyetiyle, bu zaferiyle yani başka alternatif yok zaten.
Peki e, Türkiye oraya, o bölgeye askeri birlik göndermeli mi?
Göndermeli.
Ee, peki,
Madem diyorlar ya iki devlet bir millet, göndermeliyiz tabii ki.
Yani Azerbaycan kazanır.
e, peki Türkiye Türkiye o bölgeye askeri birlik göndermeli mi sizce?
Bu savaş. Buna gerek yok yani. Azerbaycan kendi işini, görevini yapar yani.
Türkiye olarak zaten biz Azerbaycanlı kardeşlerimizin zaten yanındayız. Yani e, bizim isteğimiz tabii ki Türkiye ile beraber e, kansız, savaşsız bir şekilde yani işler daha da ileri boyuta gitmeden e, kısa vadede masa başında çözülmesi taraftarıyız. Yani kan dökülmemesi en önemlisi. Bir tek Azerbaycan için değil, e, bu Türkiye için de böyle, diğer ülkeler için de böyle. Çünkü savaş kimseye hiçbir şey kazandırmaz, kazandırmayacak da. Yani benim kişisel düşüncem bu, bu yönde.
Peki Türkiye o bölgeye askeri birlik göndermeli mi sizce?
Göndermeli zaten, e, yani sosyal medyadan da e, yani takip ettiğimize göre zaten e, bir takım zaten e, kolluk kuvvetlerimiz zaten o bölgede zaten kardeşlerimizle beraber maddi manevi şekilde yani gıda olsun işte mühimmat olsun e, hepsiyle yan yanalar. Dediğim gibi yani hani e, inşallah kısa zamanda inşallah çözümlenir. Onlar da yani onlar da gördüğümüz kadarıyla bu işlerden çok üzülüyorlar Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Böyle yani.
Vallahi bence Azerbaycan kazanır.
Ee, peki Türkiye o bölgeye asker göndermeli mi?
Bence göndermemeli.
Neden?
Şöyle her yere gönderiyoruz. Hani buraya da ben gönderme taraftarı değilim. Ama arkasında olsun.
Azerbaycan'ın Karabağ'ı almasıyla sonuçlanır.
Ee, peki Türkiye o bölgeye askeri birlik göndermeli mi?
Hayır, silahlar yeterli olduğunu düşünüyorum. İHA'ların, SİHA'ların.
Peki videoyu izleyen Azerbaycanlılara bir mesajınız var mı son olarak?
Vallahi sevgilerimi, saygılarımı e, biz bir milletiz yani. Hep yanındayız her zaman kesinlikle. Her zaman bunları bilsinler yeter.
Her zaman yanınızda, yan, yanlarındayız onların. Azerbaycan zaten bizim komşu ve aynı zamanda kardeş ülkedir. Yani ne gereken destek varsa zaten ülkemiz, Cumhurbaşkanımız ve millet olarak her zaman destekçileriyiz yani. Ama bize gerek yok, kendileri zaten o savaşı kazanacaktır.
Azerbaycanlı kardeşlerimizin hepsini çok seviyoruz. Onlar bizim kardeşlerimiz. Yani söyleyeceğim bu kadar.
Allah yardımcıları olsun.
Tamam.
Kendilerini seviyoruz, kardeşlerimiz. Allah yardımcıları olsun.
Yüreğimiz onlarla. Ee, gazaları mübarek olsun. İnşallah sonuna kadar giderler.